Sevgili izleyicilerim, Güneş hepimizin olacak. Yeni Dünya Düzeni konulu oturumumuza tekrar hoş geldiniz. Bugün dünya düzeni nasıl kurulacak, yeni dünya düzeni nasıl kurulacak sorusunu izlemeyi sürdüreceğiz. Soru 5. Dünya devleti nasıl kurulacak? Girişim birimleri. Yüksek sorumluluk bilinci sahibi insanlar sizler gibi hakim toplumsal sistemin artık sürdürülemez olduğunun ve bu duruma mutlaka ve ivedilikle çözüm bulması gerektiğinin farkına varır varmaz dünya devletini kurmak amacıyla girişim birimleri oluşturacaklar. Girişim birimlerinde yer alan insanlar yerelden genele tüm dünya çapında örgütlenecekler ve birimler arasında bağlantılar kurarak adım adım tek bir birlik haline gelecekler. Girişim birimlerine katılan birlik bütünlük katılanlar, girişim birliklerine katılanlar birlik bütünlük felsefesini temelli olarak içselleştirecekler. Manifestom Yeni Dünya Düzeni'ni kendi aralarında tartışarak tamamen özümseyecekler. Girişim birimleri yeryüzünde hüküm süren çılgınlığın katlanılmazlığını ve hızla yaklaşmakta olan acı son tehlikesinin boyutlarını insanlara anlatmak ve yeni dünya düzenini tanıtmak amacıyla dünya çapında bir aydınlanma kampanyası düzenleyecekler.
Yürütülen kampanyanın amacına ulaştığı tespit edilince girişim birimleri tüm dünya devletinin kurulması amacıyla dünya toplumunu bir kurucu meclis oluşturmaya davet edecek. Kurucu meclis. Kurucu meclis. Girişim birimlerinin çağrısı üzerine ulusal devletlerde kurucu meclis üyelikleri için seçimler yapılacak. Kurucu meclis göreve başlayacak ve Dünya Temel Yaşam Kuralları taslağını, Dünya Temel Yaşam Kuralları taslağını hazırlayacak. Ana konusunu Dünya Temel Yaşam Kurallarının teşkil edeceği bir aydınlanma kampanyası başlatacak. Aynı konuda bir anket düzenleyecek. Aydınlanma kampanyasının başarıya ulaşmasıyla dünyanın bütün devletlerini Dünya Halk Temsilciler Meclisi'ni kurmaya davet edecek. Dünya Halk Temsilciler Meclisi. Tüm ülkelerin vatandaşları Dünya Halk Temsilciler Meclisi'nde görev yapacak vekillerini kendi ülkelerinde seçecekler. Dünya Halk Temsilciler Meclisi göreve başlayacak ve öncelikli olarak Dünya Temel Yaşam Kurallarını karara bağlayacak ve Dünya Devlet Başkanı'nı seçecek. Dünya Devlet Başkanı'nı seçecek. Bunun üzerine tüm insanlık el ele verecek ve Dünya Devleti'nin kuruluşunu kutlayacak. Sevgili izleyicilerim, Yeni Dünya Düzeni adlı manifestomla ilgili oturumlarımız şimdilik burada sona ermiş bulunuyor. Dünyamızdaki eşi ve benzeri olmayan yaşamın geleceği hakkındaki kaygılarımı ve çözüm önerilerimi özet olarak sizlerle paylaşmaya çalıştım.
Anlaşıldığı kanısıyla durum ciddidir. Kaybedecek zaman yoktur. Tarihi kararı verme zamanı gelmiştir. El ele verme zamanı gelmiştir. Büyük çılgınlığa son verme, büyük tehlikeyi durdurma, acı sonu engelleme zamanı gelmiştir. İlk görev kendini seven herkese, gülü, karanfili, laleyi seven herkese, kediyi, köpeği, güvercini seven herkese düşmektedir. İlk görev, yeryüzündeki yaşamı seven, doğa anayı seven herkese, insanı, insanlığı seven herkese düşmektedir. Beni sorarsanız, bana tüm gücümü son nefesime değin bu yolda harcama görevi düşüyor. Hepimize başarılar diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Derin içten saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Güneş hepimizin olacak. Güneş mutlaka hepimizin olacak.